Sayın Özel'in Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, bizim ebedi başkomutanımız Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Özel'in teröristlere dahi söylemediği, terör örgütlerine kadar söylemediği bir hususu bir genelkurmay başkanına 49 yıl hizmet yaptım ben. 49 yıl! 49 yıl! Bütün savcıların gözü önünde, bütün milletvekillerinin gözü önünde, hakimlerin gözü önünde, generallerin, amirallerin gözü önünde 49 yıl. Bir genelkurmay başkanı, bir genelkurmay başkanının istifa ettiğinin haberi yok. Haberiniz olur veya olmaz. O ben emekli oldum. Emeklilikten sonra da bu işe demokrasinin böyle gelişmesi, Atatürk ideallerinin gerçekleşmesi, medeniyetin, muasır medeniyete gitmemiz sizi niye bu kadar rahatsız ediyor? Ve ben bunu kınıyorum. Keşke sizin gibi Atatürk'ümüzün partisinde bir grup başkan vekili olmasaydı. Saat 20.30 civarında içeri o alçaklar girdiler ve kafamıza tabancayı dayadılar. Başımıza geçeceksin dediler. Ve ben bunu reddettim. İçinizde yatağa yattığınız zaman düşünün. Kafanızda tabanca varken hayır diyebilecek kaç kişi var? Denemeden söylemeyin, denemeden söylemeyin, deneyin, deneyin. Arkadaşlar, burada Sayın Özel'in söylediklerinin hepsini dikkatle dinliyorum. Benim sizden ricam, efendim AK Parti grubundan ricam, lütfen dosyalara bakın, dosyaları inceleyin. Bunların hepsinin açık, seçik, övünecek cevabı var. Akıncı'ya götürdüler. Etrafımızda silahlı insanlar, bir sürü asker, tek başıma oturuyorum. Bütün o alçakların önünde. Önüme iki sayfa çıkardılar. Bunu okuyun, imzalayın dediler. İmzalamadım. Saat 16'ya kadar, saat 20.30'a kadar darbe lafı yok 15 Temmuz'da. Yemin ediyorum yok böyle bir şey. Saat 18.30'da böyle bir efendim kaçırma olayı, müğfel kaçırma olayı duyduğumuzda saat 18.30'da bilen bilmeyen konuşuyor. Emeklisi muvazzafı. Bunlar doğru değil. 18.30'da verdiğim emirle, bizzat verdiğim emirle ceridelerde var, mahkeme dosyalarında var. 18.30'da verdiğim emir, uçakları indirin, uçak kaldırmayın. Tedbiren. Bu emir saat 19.20'de örnek olarak veriyorum. 19.20'de Kars'taki efendim havaalanında, 19.10'da Hava Kuvvetleri Komutanı'nın telefonunda, oradaki harekat merkezinden yayıldı hepsi. Bir, iki, bu madalya meselesi dillere dolandı bu. Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, bilmeyenler lütfen açın internete bakın. Bu bir adet gibi, bu bir gelenek gibi, bu bir efendimiz usul gibi olmuş.
Madalya almayan yok. Bunun bir anlamı da yok. Gittik oraya patır küldür, verdi paldır küldür. Ne talebimiz var ne şeyimiz var. De bir, iki, bir dakika onu da söyleyeyim.
Sayın Özel, Sayın Özel,
Ben bunu şimdi oradaki Odierno'yu korumuyorum. Fakat bilginizi tazeleyin. Çoğa geçiren bu değil. Hayır değil ya. Allah.
Sayın Bakan, karşılıklı konuşmaya gerek yok.
Değil.
Siz açıklamalarınızı yapın.
Arkadaşlar önemli bir konuda, diğer bir konuda efendim ben Nuri Pakdil'e gittim. Ya ben terör örgütünün başına gitmedim. Ben efendim söyleyeyim bir hırsıza gitmedim, uğursuza gitmedim. Efendim gittiğimiz yer bir hasta ziyareti niteliğinde Turizm Bakanlığı'nın ödül verdiği, Cumhurbaşkanımızın devlet madalyası verdiği bir sanat ve edebiyat adamı. Bunu ziyaret suç mu, suç mu? Ayrıca biz siz söylemeden söyleyeyim. Necip Fazıl Kısakürek'le lisede öğretmenimizin götürmesi suç mu? Ama Atatürk'e, millete bayrağı diyen neler var? Onları niye görmüyorsunuz?
Lütfen karşılıklı olmasın. Sayın Bakan, siz açıklamalarınızı sürdürün.
Efendim bitiriyorum.
Siz sürdürün.
Arkadaşlar bir diğer önemli konu. Bunun için de size teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Sayın milletvekilleri,
Şimdi öncelikle büyük bir ciddiyetle, büyük bir samimiyetle tamamen devlet ve millet meselesi olan savunma ve güvenlik konularını takdim ettikten sonra tamamen önceden hazırlandığı belli olan ve şahsiyet yapılan bu konuşmayı başlangıçta kınıyorum. Sonunda kınıyorum, ortasında kınıyorum. Birincisi bu. İkincisi, efendim gerçekten bu arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Çünkü bu konular sağda solda bilen bilmeyen herkesin konuştuğu konular, bu bir fırsat oldu. Çünkü mahkeme dosyalarında, tutanaklarda, devletin kayıtlarında var olan şeyleri bilmeden sadece kulaktan duyma şeylerle ahkam kesenlere karşı cevap verme bakımından bir fırsat oldu. Efendim tamam. Bir, bu söz konusu bilirkişi raporunda benim dahlim yok. Bunu herkes biliyor. Bütün kayıtlarda var. Bütün kayıtlarda var. Erdoğan
sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen.
bütün
Sayın Bakan,
kayıtlarda
Sayın Bakan,
incelendiği
değerli milletvekilleri lütfen, değerli milletvekilleri lütfen.
takdirde arkadaşlar dinleyin.
Sayın Bakan lütfen sakin bir şekilde konuşmamızı sürdürelim.
Bütün kayıtlarda Ahmet Erdoğan'dan kişinin benim icra subayım olmadığını, onun bilirkişi olarak atanmasına benim dahlimin olmadığını, birlikte olmakla beraber benim dışımda diğer personel tarafından böyle bir görevlendirme yapıldığını bir de kayıtlarım hepsini inceleyen bilir. İnceleyin. İkincisi, bir şehit Şehitlerimiz oldu. Haberiniz var mı yok mu? Efendime söyleyeyim. Bunun üzerine Gaziantep Hastanesi'ne, Antep Hastanesi'nde yaralılarımız vardı. Yaralılarımızı ziyarete gittiğimizde o üniformamızda arkadaşımızın gösterdiği üniformalı şekilde kara, deniz, hava arkadaşlarımla beraber kuvvet komutanlarıyla beni kapıda dinleyin.
Değerli
Dinleyin.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, Sayın Ağababa, Sayın Ağababa, Sayın Bakan lütfen, Sayın Bakan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Milletvekilleri,
Dinleyin. Cevap veriyorum arkadaşlar lütfen sayın milletvekilleri.
lütfen, lütfen Sayın Bakan sakin bir şekilde cevap verin.
Cevap veriyorum, dinleyin. Dinleyin.
Sayın Bakan,
Dinleyin. Kapıda beni rektör, vali, belediye başkanı karşıladı. Antep Devlet Hastanesi'nin kapısında. Ve rektörle beraber, hastanenin baştabibiyle beraber gazilerimizi ziyaret ettik.
Sayın Milletvekilleri lütfen,
Gazilerimizi ziyaret ettik. Bu ziyaret sırasında üst kata kadar asansörle çıktık, aşağı doğru yürüye yürüye iniyoruz. Tam oradan kapıdan geçerken burada da dedi benim eşim yatıyor, eşim bulunuyor. İçeri girdik, orada gördüm ben o gazeteci hanımefendi olduğunu. Serumlu. Merhaba, geçmiş olsun dedik. Geçmiş olsun dedik, evet. Evet.
Sayın Özel, Sayın Özel,
Ya yanımızda şahitler var, hepsi var.
Sayın Özel lütfen, Sayın Özel, Sayın Milletvekilleri, lütfen sükuneti sağlayalım.
Ve oraya da bir dakika veya 2 dakika oturduktan sonra kalktık, devam ettik.
Sayın Bakan lütfen siz de sakin bir şekilde açıklamalarınızı yapın.
Efendim burada hastanedeki arkadaşlarını ziyaret etmedi diyenler, arkadaşlarını ziyaret etmeyen alçaktır. Bakın orada sizin milletvekili Mehmet Ali oturuyor. Mehmet Ali kaç kere geldi bu hastalığa? Hastalıktan çıkmadım ben. Arkadaşlarımın hayatını kolaylaştırmak için her türlü riski aldım ben. Adli müşavire rağmen, savcıya rağmen, hapishane müdürüne rağmen her türlü riski aldım.